Bilin bakalım bugün ne kombini yapıyoruz? Ben senin iyiliğini düşündüğüm için söylüyorum diyen kadınların kombini. Bunlar genelde akrabadır. Tam onlara yakışır bir tulum buldum. Cuk diye oturacak. Ha, tulum tam kendisi vallahi. Ama bayağı iyiymiş bu arada. Siz neden birinin iyiliğini düşündüğü için her şeyi ona söyleme haddini kendinizde buluyorsunuz? Acaba, acaba? Aa, ben seni çok sevmesem bunları sana söylemem. Söyleme. Ben sana bir soru sormadığım sürece sen o konuda bana bir fikir verme. Mümkün ise. Şimdi size tam onların saç stilini yapacağım bak. Ha buradan bir topuz. Bekle. Genelde de bu renkte ruj sürerler. Bulduğu bütün takıları böyle özellikle şöyle kelepçe şeklinde takarlar. Çantası da her zaman yüksek markanın bir muadilidir. Üstüne de genelde kürk giyer. Tabii ne giyecek? Her şeyi bilir. Her bokolog ablamız. Canım benim, ben seni sevmesem sence sana bunları söyler miyim? Hepsini bir bir yaşadım. Bir bırak da ben de yaşayayım. Sinirlendim gene. Tulum. Seni şeker kız. Bunları daha çok yaşayacaksın. Sen ablanı dinle, ablanı. Umurumuzda değil sizin tavsiyeleriniz. Buradan giriyor, buradan çıkıyor. Kendim öğrenmek istiyorum.